Bugün biz parka geldik.
Evet arkadaşlar, biz parka geldik. Şimdi babasıyla Yağız bu tarafa doğru ilerliyor. Parka gideceğiz. Hadi bakalım İsmet Yağız'la birlikte biz bugün parka geldik arkadaşlar. Şimdi kocaman dinozorlar olan parka gideceğiz İsmet Yağız'la birlikte. Ama İsmet Yağız biraz yavaş git anneciğim. Evet şimdi çadır gördü. <laughs> Evet İsmet Yağız şimdi çadırları gördü. Sonra alışveriş yapsak olur mu anneciğim?
Tamam.
Tamam.
Önce parka gidelim.
Park kapanabilir. Önce parka gidelim. Oraya değil, büyük dinozorlar olan parka. Hangi parkı isterse İsmet Yağız? Tamam, dinozorlu parka gidelim. Daha güzel. Şimdi biz İsmet Yağız'la birlikte dinozorlar olan parka gideceğiz arkadaşlar. Tabii İsmet Yağız sevinçten uçuyor. Aşk olsun ona yetişene. Evet, burada bir park gördü, oraya gireceğiz sanırım. Aşkım buraya mı gireceksin, dinozorlu yere mi?
Buraya.
Buraya mı? Bir dinozorlu yere bakıp gelelim öyle istersen İsmet Yağız. Tamam arkadaşlar, biz şimdi İsmet Yağız'la buradaki parka girecekmişiz. Evet, İsmet Yağız şimdi biletini alacak. Bekliyorsun, abla bilet getirecek İsmet Yağız'la beraber. Parka geldik arkadaşlar. İsmet Yağız şimdi birazcık eğlenecek.
Çıkaralım.
Evet İsmet Yağız, bak ileride büyük dinozorlu park var İsmet Yağız. Evet şimdi İsmet Yağız hazırlanıyor arkadaşlar. Birazcık eğlenecek. Böyle bir parka geldik İsmet Yağız. Evet arkadaşlar, parkta neler varmış? Aa, evet burada bulaşık yıkama tezgahı var arkadaşlar. Makyaj aynası var. Legolar var. Dönen arabalar var. Kayak var. Kulübeli ev var. At var. Evet şimdi ellerine dezenfekte sıkıyorlar İsmet Yağız'ın ve İsmet Yağız ondan sonra parka giriyor arkadaşlar. İsmet Yağız bak burada ne var? Ne oynamak istersin aşkım? Evet ama o kırık galiba İsmet Yağız ya. Evet İsmet Yağız şu anda aygaz bulaşık. Evet ben de diğer taraftan oğlumun yanına gideceğim arkadaşlar. Evet oğlumla birlikte parkta oynuyoruz. Gel böyle İsmet Yağız.
Evet arkadaşlar. İsmetyağız şimdi eğlencesine devam ediyor. Evet, kocaman bir tane motor buldu İsmetyağız. Motoruyla oynuyor. Evet, arkadaşları da oynuyor. İsmetyağız. Evet, koskocaman bir asker robotu ile oynuyor şu anda İsmetyağız. Evet, bir arkadaşı da orada bisiklete biniyor. Evet, at da var. Kızlar da legolarla oynuyor. İsmetyağız çok eğleniyor arkadaşlar. Bugün buraya geldik. Çünkü İsmet Yağız'la birlikte biraz eğlence yapacağız şimdi arkadaşlar. Evet, İsmetyağız şimdi oradan dinozorlara doğru gidiyor. <laughs> Evet, orada dinozor var. Evet, şimdi İsmet Yağız'la beraber. Evet arkadaşlar, İsmetyağız kenardan neylerle oynayacakmış? Evet, yine dinozorları buldu İsmetyağız. Arkadaşlarıyla birlikte şu anda dinozorlarla oynuyor. İsmetyağız, beğendin mi aşkım? Beğendin mi bebeğim?
Evet.
Bakayım orada neler var İsmetyağız. Ben de bak. Aa, evet, süpürge var İsmetyağız.
Sevmedim ben neyse.
Bakayım bakayım onlar ne anneciğim? Evet arkadaşlar, şimdi bir valiz buldu İsmetyağız. Valize. <laughs> Evet, valiz, bak burada vilodalar da var İsmetyağız. Evet, bana çok yardım ettiği için arkadaşlar evde. O yüzden İsmetyağız ev işlerini seviyor. Evet, çünkü İsmetyağız bana yardım ediyor evde arkadaşlar. Yerine bıraktık. Devam ediyoruz. Evet, şimdi İsmetyağız hamurdan bir şeyler yapacak arkadaşlar. Evet, ablası da ona yardım edecek. Kalıplar çıkaracaklar. İsmetyağız da hamurlarla oynayacak arkadaşlar. Sizi çok seviyoruz arkadaşlar. Kanalımıza abone olun. İsmetyağız oyununa devam ediyor. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın.